İyi alışverişler.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim ablacığım. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Buraya kurduğunuz için çok memnun kaldık.
Ne güzel, ne güzel.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin üreticiye dağıttığı karpuz, patlıcan, domates ve biber gibi fideler artık ürüne dönüştü. Bu ürünler bir gün öncesinden toplanıyor ve artık Beşiktaş Ulus'taki üretici ve kooperatif pazarında tüketicilerle buluşuyor.
Fidelerimizi aldık. Önce talepte bulunduk Ekrem Başkan'dan. Fidelerimiz geldi. Tarlamıza diktik. Şimdi de hasatını topluyoruz.
Ata tohumlarıyla domates harika yani müthiş. Fiyatlar çok iyi.
Salı pazarımızı pazar günleri hizmete açıyoruz Kadıköy'de. Ulus Pazarı'nda cumartesi günleri. İstanbul'da fide dağıttığımız vatandaşlarımızın ürettiği o güzel ürünleri de buradan alabiliyorsunuz. Bu daha da büyüyecek, artacak. İstiyoruz ki vatandaşımız sağlıklı gıdaya direkt üreticiden ulaşabilsin.
Biz zaten doğru ürünü bulmak için bahçelere gidiyoruz hafta sonları, üreticiye ulaşmaya çalışıyoruz. Hazır üretici ayağımıza gelmiş. Çok güzel, her şey taze, bahçeden gelmiş. Üreticiler kendileri satıyor. Fiyatları da makul.
Bu ürünü ben dün kopardım dalından, direkt taze taze buraya getirdim.
Çok şükür fidelerimizi aldık İBB'den. Üretimini yaptık. Bu şekilde de satış imkanı verildiği için teşekkür ediyorum. Bahçemizden toplamış olduğumuz elmalarımız var, eriğimiz var.
Nereden geliyor bunlar?
Var. Beykoz Cumhuriyetköy'den geliyoruz.
Ne zaman toplandı bunlar?
Bunları akşam topladık.
Tekirdağ Malkara'dan geliyoruz. Trakya Üreten Kadın Kooperatifi. Balımızda hiçbir katkı maddesi yok. Salçamız kadınlarımızın kendi ürettiği domatesten, biberden yapılmış olan ev yapımı bir salça.
Köy ekmeğimi aldım. Yıllardır özlediğim bir tat. Evde sulayacağım, sonra yiyeceğim.
Üretileni satmak keyiflidir. Üretmek çok keyiflidir. Babanızın eline yüreğine sağlık.
16 milyon için çalışıyoruz.